Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var bildiğiniz gibi. İşte bu soruların cevaplarını bugünkü programımızda da değerli hocamızdan, mezunumuzdan ve öğrencimizden almaya devam edeceğiz. Üniversite adayları için yol gösterici olmaya gayret edeceğiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda İletişim Fakültesi bünyesinde yer alan Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünü daha yakından tanıyacağız. Değerli konuklarımız stüdyomuzda bizlerle Başkent Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölüm Başkanı Profesör Doktor Andaç Demirtaş Madran hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Özgün Hanım.
Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümünden 2024 yılında mezun olan ve şu anda bir sigorta firmasında finansal güvence danışmanı olarak görevine devam eden Damla Deniz Dalgıç bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Öğrenciler adına da sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü 3. sınıf öğrencisi Yasin Işıldar da bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, Andaç Hocam, aslında Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümü tercih listelerinde adını sıklıkla duyduğumuz alanlardan bir tanesi. Geçmişten günümüze tanınan, bilinen alanlardan bir tanesi belki ama biz bugün bilinmeyen yönleriyle tabii ki alanı, bölümü biraz daha yakından tanımak ve üniversite adayları için önemli bilgiler almak istiyoruz sizden. Hocam hemen bölümü daha yakından tanıyalım. Nasıl bir 4 yıl adaylar için tabii ki planlandı ve ilerliyor. Sizden daha ayrıntılı bilgiler alalım. Hemen sözü size bırakmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben kısaca bölümün tarihçesini anlatarak başlamak isterim. Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü Başkent Üniversitesi'nin en köklü bölümlerinden birisi. 1997 yılından beri biz öğrenci yetiştiriyoruz. Bu sene 28. yaşımızı kutlamanın gururunu yaşıyoruz açıkçası. Halkla İlişkiler ve Tanıtım, iletişimle ilgili tüm alanlar gibi Tüm dünyada gittikçe önemi artan bir alan konumuna geldi. Hem uygulamalı hem de kuramsal bir altyapıyı gerektiren bir alan. Çok disiplinli bir yapıya, doğaya sahip. Sosyolojiden psikolojiye, sosyal psikolojiye, yöntem bilime, iktisada, siyaset bilimine, hukuka kadar, hatta sanat ve teknolojiye kadar birçok farklı daldan beslenen bir alandan söz ediyoruz. Belirttiğim gibi hem uygulamalı hem de kuramsal bir donanım gerektiriyor. Biz de bunun altından kalkabilecek kadar güçlü, deneyimli ve dinamik bir kadroyla aslında eğitim veriyoruz. Şu anda 6 tane profesör, 4 doçent, 3 doktor öğretim üyesi ve 3 araştırma görevlisi arkadaşla birlikte öğrenci yetiştiriyoruz. Programımız son derece zengin. Herhalde programla ilgili de biraz bilgi almak istersiniz diye düşünüyorum.
Ayrıntılar alalım hocam. Tabii nasıl bir 4 yıl bekliyor adayları?
Evet, bu saydığım disiplinler aslında temel oluşturuyor. Az önce saydığım disiplinler ve tabii ki çok daha fazlası. Hem uygulamalı hem temel halkla ilişkiler dersleri var ama bunların yanında temel sosyal bilimlere ilişkinde çok fazla dersimiz var.
Evet hocam.
Halkla ilişkiler çünkü bunu gerektiren bir alan. Bunun dışında çok zengin bir seçmeli ders havuzuna sahibiz. Öğrencilerimiz birinci sınıf itibariyle danışmanları atandıktan sonra danışman rehberliğinde neye heves ediyorlarsa, hedefleri neyse, yetenekleri ne yöndeyse kendilerine aslında bir tür rota çiziyorlar danışman rehberliğinde. Reklamcılık alanında uzmanlaşmak istiyorsa ona göre ders seçebiliyor.
Mesela. Evet. Evet hocam.
Son yıllarda belki sosyal medyaya odaklanmak isteyebilir. Birazcık ona ilişkin dersler seçebilir. Belki tasarıma odaklı dersler seçebilir. Çünkü diğer bölümlerimizden de ders seçme olanağı var öğrencilerimiz. Ya da doğrudan halkla ilişkilerle ilgili ya da kişiler arası iletişimle ilgili de kendini yetiştirmeyi seçebilir. Web sayfamızda çok ayrıntılı ders içeriklerimizle ilgili bilgi mevcut. Bilgi paketlerinde. Öğrenci adaylarımızdan da evet araştırmalarını bekleriz.
Araştırsınlar. Hocam sözel puan türüyle adaylarınızı bekliyorsunuz. Hemen bunu da adaylar için hatırlatalım.
Evet.
Tabii günümüzün en önemli kavramlarından bir tanesi iletişim. Biz Doğru Seçim programımızda bu kavramı konuşmadığımız herhangi bir bölüm, alan yok diye hocam hemen vurgulamak istiyorum.
Evet.
Ve bazı mesleklerin hep geleceği merak edilir. Şimdi halkla ilişkiler ve tanıtım bölümü geçmişten günümüze aslında köklü bölümlerden bir tanesi. Siz de altını çizdiniz. Ama gelecek açısından da parlak alanlardan, mesleklerden bir tanesi diyebiliriz yine diye düşünüyorum. Bu anlamda neler söylemek istersiniz adaylara?
Kesinlikle öyle. Yani dediğim gibi tüm dünyada ve tabii ki ülkemizde de son yıllarda gittikçe artan bir talep var İletişim Fakültesi mezunlarına ve bizim bölümümüzden mezun olan öğrencilere.
Evet.
Çünkü kriz yönetimi, onun dışında iletişim danışmanlığı, sosyal medya danışmanlığı, itibar yönetimi, Algı yönetimi gibi konular, kurumsal kimlik son derece önemli bir güncel konu.
Tabii.
Çok büyük önem taşıyor artık günümüzde. Büyük ihtiyaç var bu alanda kendini iyi yetiştirmiş adaylara. Ama ben öğrencilere de her zaman bunu söylüyorum. Burada bizim verdiğimiz eğitimin dışında öğrencinin kendini de iyi bir şekilde donatarak mezun olması son derece önemli.
Tabii ki.
Çünkü çok fazla mezun veriliyor. Çok üniversitemiz var Türkiye'de, çok bölüm var.
Fark yaratmak lazım. Değil mi hocam?
Biz bölüm olarak elbette ki mezunları daha nitelikli çıkarmak adına büyük emek harcıyoruz ve hakikaten çok büyük artılarımız da var kıyasladığımız zaman diğer üniversitelere nazaran.
Hı hı, hı hı.
Ama bunun yanında öğrencinin de kendini öğrencilik hayatı sırasında çok iyi yetiştirmesi gerekiyor. Teknoloji boyutunda özellikle.
O süreci çok iyi geçirmek, hızlı geçen bir süreçten bahsediyoruz.
Evet. Evet.
En iyi şekilde gerek yabancı dil desteği, değil mi hocam?
Kesinlikle.
Farklar.
Ana dil, yabancı dil, teknoloji kullanımı konusunda ve sürekli alanda etkin olarak görev alarak, deneyim kazanarak.
Evet. Evet. Aktif olarak.
Evet, evet.
<laughs> Belki de alanın en önemli, değil mi hocam, kazanımlarından bir tanesi.
<laughs>
Tabii ki verdiğiniz eğitimlerle tüm bu becerileri destekliyorsunuz, ilerliyorsunuz ama öğrencilere de çok büyük görevler düşüyor.
Evet. Tabii ki biz bu deneyimi kazandırmak adına öğrencileri sürekli sektörle bir araya getiren etkinlikler yapıyoruz. Düzenli toplantılarımız var. Sempozyum düzenledik mesela bu sene. Alaaddin Asna Sempozyumu'nun 8.sini ev sahipliği yaptık.
Evet.
Çok çok başarılı geçti Kasım ayında. Biz elimizden gelen bütün katkıyı aktif olarak öğrenciye sunmaya çabalıyoruz. Ama dediğim gibi bu karşılıklı olan bir süreç. Evet.
Muhakkak.
Almaya açık olmaları gerekiyor.
Muhakkak bu süreci iyi değerlendirmek gerekiyor. Sevgili mezunumuzu biraz daha yakından tanıyalım. Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum.
Siz 2024 yılında mezun olmuşsunuz. Aynı zamanda işletme bölümünün de mezunusunuz.
Evet,
Çift anadal yapmışsınız.
evet.
Zor olsa gerek gerçekten iki bölümü bitirmek, okumak.
Şimdi zor değil desem yalan olur ama dünyanın en zor şeyi değildi. Çünkü halkla ilişkiler disiplinler arası bir kavramdır. Yani işletmenin bir fonksiyonudur esasında. Haliyle benim ya işletmeden bir lisans programı bitirmem ya da bir yüksek lisans eğitimi görmem gerekirdi.
Siz de lisansta mı tercih ettiniz bunu?
Ben de çift anadal yaparak <laughs> bunu yoluna koydum diyeyim.
Güzel bir örnek aslında adaylar için, değil mi hocam?
Evet.
Böyle fırsatların olduğu, yani iki diplomayla siz mezun oldunuz.
Çok, evet.
Evet, iki farklı lisans diplomam var yanımda.
Ne güzel. Peki halkla ilişkiler ve tanıtım bölümünü nasıl tercih ettiniz? O tercih süreciniz nasıl geçti?
Şimdi üniversite tercih etmek çok genç bir yaşta olan bir şey. 18 yaşındasın. Daha hayatı bıraktım kendini tanımıyorsun.
Evet.
Ne yapacağına karar vermek çok zor. Ben evet matematik yapamayanlardan olup sözlerden üniversite sınavına hazırlanıyordum.
O yüzden de zor bir süreç, değil mi?
Sonra bir hocamla konuştum. İletişim fakültelerini o anlattı bana. Ve dedim ki aslında bütün mesleklerin temelini oluşturan bir bölüm.
Yani ne olmak istediğini bilmiyorsan oraya gidince kendini bulabilirsin galiba dedim ki öyle oldu.
Alanını bulabilirsiniz.
Evet, ne yapmak istediğimi buldum.
Evet.
Yani üniversitenin ilk 2 senesi ben kendimi tanıdım diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü bu fakülte hem kendinle iletişim kurmayı hem de çevreyle iletişim kurmayı öğretiyor. Yani ben kendimle çok güzel iletişim kurdum ilk 2 senede ve ne yapmak istediğime çok güzel karar verdim.
Çift anadala ne zaman karar verdiniz?
İkinci senenin sonunda kendimi tanıdığım zaman karar verdim.
O zaman değil mi? <laughs> Kendinizi tanıdığınız zaman da çift anadala karar verdiniz.
Evet,
Şimdi siz bir sigorta firmasında çalışıyorsunuz.
evet.
Nasıl bir öğrencilik hayatı geçirdiniz? İlk olarak bunu sormak isterim ve aldığınız eğitimler tabii ki gerek teorik gerek uygulamalar çok kıymetli. İş yaşantınıza katkıları neler oldu?
Şuradan başlasam daha güzel olur. Ben lisanstayken Halkla İlişkiler Topluluğu'nda yer alıyordum. Çok aktif bir öğrenciliğim oldu. Diğer topluluklarda da yer aldım, konserlere de gittik, etkinliklerde düzenledik, harıl harıl ders de çalıştık. Ama o kadar keyifli bir üniversite hayatı yaşadım ki hani bittiğine üzülüyorum diyebilirim. Hocalarımla arkadaş gibi ders yaptık bize.
Hı hı, hı.
Çok güzeldi.
O yüzden bitiremediniz zaten, şu anda yüksek lisans öğrencimiz aynı zamanda.
Evet, şu anda da yüksek lisans yapıyorum.
Ne güzel. Yani öğrencilik devam ediyor.
Hiç bitmeyecek bence. <laughs> Ondan sonra ben ilk staj imkanımı kulüp etkinliğinde yakaladım. Orada bir ajans sahibiyle tanışmıştım. Daha sonraki staj imkanımı yüksek lisans derslerinin kapısını gözlerken yüksek lisanstan çıkan öğrencilerin arasından yakaladım. Yine özel sektörde iyi bir firmada yapmıştım. Şimdi de çalıştığım firmada finansal güvence danışmanlığı yapıyorum. Yani ne oldu? Ben hem halkla ilişkilerin iletişim kısmını kullanıyorum.
Evet, kullanıyorsunuz değil mi?
Birincil iletişim, yüz yüze olan iletişim kısmı, saha çalışanıyım çünkü. Aynı zamanda işletmenin finans kısmını birleştirmiş durumdayım. Yani ben halkla ilişkilerin tüm fonksiyonlarını aktif olarak iş hayatımda kullanıyorum diyebilirim.
Çift anadal yapmanızın da böyle bir aslında katkısı olmuş.
Çok büyük bir katkısı oldu. Çok büyük bir katkısı oldu. Çünkü iki bölümüm de disiplinler arası bölümler ve ileride ne olacağını kendini tanıyarak karar verebileceğim bir bölüm.
Hocam ne kadar önemli aslında öğrencilikte bunlara karar verebilmek, bu kararları almak, uygulamak, hayata geçirmek çok kıymetli, çok da
İkisi de.
Çok arzuladığımız öğrenci profili aslında tabii ki.
önemli diye düşünüyorum.
Yani kendini merak eden, araştıran, keşfetmeye çalışan ve aslında bizim verdiğimiz dersler de buna hizmet eden dersler içerik olarak, ama öğrencinin de bunu keşfetmesi çok kıymetli.
Bulan kendisine. Evet. Benimsemesi tabii ki.
Evet.
Çift anadal, yan dal, Erasmus gibi fırsatlar adaylar için çok kıymetli diye düşünüyorum.
Çok, çok.
Mezunumuz bir örnek, aslında öğrencimiz de bir örnek.
Evet.
Ben biraz kendisini de yakından tanıyalım isterim. Sevgili Yasin Işıldar, 3. sınıf öğrencisi olarak bugün stüdyomuzda tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum.
Siz nasıl tercih ettiniz Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünü?
Ben zaten sözel bölümden bir bölüme girmek istiyordum. Bir yıl öncesinden çalışmaya başladım sınava. Daha sonrasında aklımda birkaç üniversite vardı. Sonra bizim Başkent Üniversitesi'ne de baktım.
E, t- evet, tanıtım günlerine de katıldım.
Tanıtım günlerine katıldınız mı?
Yani hatta Yavuz hocamla görüşmüştüm. Beni ikna etti, mutlaka buraya gelmelisin. İşte burası hani iletişim her alanda, her fırsatta olan, yani insanların her zaman kullandığı bir alan olarak devam edecek dedi. Burada da başarırsın dedi, sen yaparsın dedi. Geldim, hiç, çok da memnunum açıkçası.
Üçüncü sınıftasınız.
Evet,
Aslında üçüncü sınıfta böyle gerçekten üniversitenin en can alıcı, değil mi, senelerinden bir tanesi diyebiliriz. Nasıl geçiyor öğrencilik?
evet. Yani çok zorlu bir süreç. Tabii ben de biraz kendim zorladım. Çünkü ben üstten çok ders aldım. Aslında bu 2 ay sonra bitiriyorum yani ben de.
Ha, ne güzel.
Dört olmadan.
Evet.
Öyle mi?
Evet, dört.
Hızlı, hızlı bir bitiriş.
Evet, haliyle çok zorladım, zorladım yani kendimi bu konuda.
<laughs>
Ama değdi yani, çok keyifli bir süreçti. Yani burada birçok şey öğrendim, ufkum açıldı. Tekrar evet yani birçok şeyi gözlemleme fırsatı da buldum.
En önemlisi de bu herhalde.
Hayatıma dair, geleceğe dair fikir edindim çokça. Yani çok kıymetli deneyimlerdi. O yüzden tavsiye ederim gerçekten, buraya gelsin öğrenci arkadaşlarımız.
Birebir bilgiler alsınlar, değil mi?
Evet, tanıtım günlerine kesinlikle katılsınlar yani.
Tanıtım günleri çok kıymetli. Evet. Gerek stajlar, gerek uygulamalar, böyle şimdiden peki bir plan, program çizdiniz mi bu doğrultuda?
Evet, aslında yüksek lisans düşünüyorum ileride. Yani yurt dışı seçeneğini daha çok düşünüyorum. Yani yurt dışına gitme isteğimin bir sebebi de burada yaptığım tabii ki Erasmus deneyimi çok etkili oldu bu kararı.
Bunu da konuşalım. Evet.
Evet, bu kararı vermem de o da etkili oldu. Yani çok çünkü çok farklı bakış açılarıyla yani hocalarımız da çok farklı bakış açısı sundu bize. Yani biz de her birisinden, yani her birisi ayrı bir dünya olduğu için her birisinden ayrı ayrı deneyim kazanma, tecrübe fırsatı bulduk.
Farklı tecrübeler, değil mi?
O şekilde.
Siz İspanya'ya gitmişsiniz, Erasmus fırsatını yakalamışsınız.
Hı. Evet.
Bir yarım dönem mi geçirdiniz İspanya'da?
Evet. Geçen yıl güz döneminde gittim.
Nasıl bir tecrübeydi? Hemen soralım.
Yani tabii ki çok farklı kültürler var. Her şey değişik yani, para biriminden tutun kaldığınız evin şekli, işte caddeye çıkıyorsunuz oranın şekli veya işte insanları, konuşulan dil, okul, yani çok bambaşka bir dünya.
Okul ortamı, öğrenciler, değil mi?
Evet. Sosyal hayat çok değişik mesela, farklı.
Farklı bir tecrübe.
Evet, mesela tatil günleri de tabii farklı oluyor. Burada mesela bize Türkiye'de tatil olan yerlerde orada tabii olmuyor ya da orada da çok değişik günlerde oluyor. Bunlara adapte olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onların tabii mesai mesela anlayışı çok fazla değişik, çok fazla değişik.
Onlara tabii adapte olmaya çalışırken falan böyle tabii ki ayrı bir bu da bir deneyim oluyor az önce de belirttiğim gibi. Güzel yani aslında. Herkese de tavsiye ederim onu.
Hocama da bu aşamada hemen dönmek istiyorum. Evet hocam, çift anadalda olduğu gibi Erasmus da önemli bir fırsat. Aslında tabii ki öğrenciliği hep hani çok iyi geçirmek, işte o fırsatları iyi değerlendirmek gerekiyor diyoruz. İşte bunlar da çok önemli fırsatlar.
Biz geçen sene iki tane İspanya'ya, Yasin birisi olmak üzere, bir de Litvanya'ya öğrenci gönderdik Erasmus programıyla. Teşvik ediyoruz, yüreklendiriyoruz onları sürekli gitmeleri yönünde. Çok önemli bir deneyim.
Evet. Farklı tecrübelerle.
Akademik anlamda olduğu gibi sosyal ve kültürel anlamda da çok önemli bir deneyim.
Tabii ki aslında üniversite hayatı sadece dersler değil, stajlar, uygulamalar değil.
Evet.
Aslında bu aşamada nasıl geçti? Ben size de sormak isterim, mezunumuza da. Sosyal etkinlikler çok kıymetli, sektörden kişilerle bir araya gelebilmek, az önce hocam da vurguladı. Bu anlamda nasıl geçti öğrencilik?
Son sınıftayken mi yapmıştık? İletişimin 100. Yılı paneli.
Evet, evet.
Ben orada bayağı aktif rol oynamıştım ve o gün tanıştığım insanlarla ben hala görüşüyorum. <laughs> İş hayatımda bana destek oldular. Kimisi abim oldu, ablam oldu, kimisi mentörüm oldu. Çok güzel insanlar kazanmışım ben lisanstayken.
Hı hı, hı.
O zaman insan anlamıyor. Diyorsun ki hani öğrenciyim, o oranın müdürü, o oranın başkanı. Ne olabilir ki? Sonra bir adım atıyorsun hayata, gerçek hayatla yüzleşiyorsun. Kampüsün çiminden, ortadaki havuzdan, yan masadaki flörtünden uzaklaşıp bir gerçek hayata çıkıyorsun ve diyorsun ki ben üniversite okurken çok insan kazanmışım.
İşte orada değil mi anlaşılıyor?
Ve o insanlarla ağ yerine bağ kurmuşum ben buradayken.
Hı hı, hı hı.
İşte o yüzden başarılı olmayı umut ediyoruz bu şekilde.
Sizin nasıl geçiyor bu anlamda? İleriye dönük planlar, projeler var mı mezuniyet sonrası için?
Yani mezuniyet sonrası az önce de belirttiğim gibi yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Daha sonrasında doktora da düşünüyorum imkanlar eldeyse.
Akademik hayatımı düşünüyorsunuz biraz daha.
Evet ama mesela bir aklımın bir köşesinde de tabii ki bir uluslararası bir şirkette zamanla yükselip yani gerekirse yönetici kısmına kadar yükselecek bir kariyer de düşünüyorum B planı olarak. Veya ikisini birden yürütebileceğim bir kariyer de olabilir yani.
Kampüs hayatı nasıl geçiyor?
Kampüs hayatı yani buraya ilk geldim zaten yeşillik alanı çok fazla dikkatimi çekti. Yani ormanlık alanımız çok fazla gerçekten. Yani 5 milyona yakın sanırım ağaç varmış bir hocamızdan geçen duymuştum. Ağaçlandırmaya çok önem veren bir kampüs, bir anlayışı var, bir üniversitemiz var. Yani çok beni cezbetti burayı gezerken tanıtım gününde de geldiğimde de gözlemlemiştim. Yani burada hani bir yaşam alanı olmuş resmen yani. Çok Burada gezilir yani gezmeye gezmeye gezilir yani o kadar hani doğal ortam buldum ki çok doğallık akıyor yani <laughs> öyle söyleyeyim size.
O gerçekten o süreçte önemli bir fırsat öğrenciler için. Hocam bu aşamada şunu da sormak istiyorum. Eminim tanıtım günlerinde de size bu soru çokça geliyor. Mezuniyet sonrası iş imkanları.
Evet.
Mezunlarınız, eminim çok önemli mezunlarınız var. Çok güzel yerlerde, güzel alanlarda başarılı bir şekilde çalışma hayatlarına devam ediyorlar. Şimdi halkla ilişkiler ve tanıtım bölümünü bitiren bir kişi hocam nerede nasıl iş bulur, neler yapabilir? Nedir hocam mezuniyet sonrası iş imkanları?
En başta konuştuğumuz gibi hakikaten son 3-4 yılda tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de artan bir talep var halkla ilişkiler mezunlarına. Bu yüzden o kadar geniş bir yelpazeden söz edebilirim ki size. Sosyal medya danışmanı isteyen çok mezunlarımızdan, bizi arayarak mesela hani bir yönlendirebileceğiniz birisi var mı? Stajdan başlıyor zaten bu süreç. İletişim uzmanı, reklamcılık alanında uzman, doğrudan halkla ilişkiler uygulamaları üzerine uzman, bazen siyasi lider danışmanı, kurumsal kimlik üzerine çalışan uzmanlar, yani bu yönlerde meslekler icra ediyor mezunlarımız daha ziyade ama biz çok sayıda akademisyen mezun etmiş bir bölümüz. Şu anda Türkiye'nin çok farklı üniversitelerinde profesörlük düzeyine kadar yükselmiş öğrencilerimiz var. Araştırma görevlilerimizin büyük çoğunluğu kendi mezunlarımız. Akademiye de çok ilgi duyuyor öğrencilerimiz aslında. Yasin'in de vurguladığı gibi, Damla'nın da öyle. Bırakmak istemiyorlar öğrenmeyi. Çünkü hakikaten öğrenmeyi öğrenme bizim temel hedefimiz. Şu çağda bu gerekiyor.
Ve hiç bitmeyecek bir süreç değil mi hocam?
Hiç bitmeyecek.
O öğrenme süreci.
Yani yapay zeka devreye girdikten sonra doğru bilgiyi nereden, nasıl edinebilirimi öğrenmek çok kıymetli.
Evet, evet.
Bu yönde yetiştiriyoruz ve onlar da öğrenmeye doymuyor galiba.
Çok önemli. Hocam az önce de altını çizdiniz. Aslında kendi ana dili, yabancı dil ve teknolojiye yatkınlık burada çok önemli.
Çok.
Aslında ana dil ve yabancı dil gerçekten önemli. Biz önce kendi ana dilimizi değil mi sahipleneceğiz, güzel konuşacağız, bileceğiz.
Kesinlikle.
Sonrasında da bir yabancı dil, o da İngilizce tabii ki.
Evet.
Artık olmazsa olmaz konulardan bir tanesi diye düşünüyorum.
O konuma geldi. Yani ana dili bilmeyen zaten yabancı dili mümkün değil kavrayamıyor. Yani belirli bir sınırda takılıp kalıyor. Ben önce hep söylüyorum öğrencilere, ana dili iyi kavramak çok önemli.
Ki alanınız için çok kıymetli.
Çok çok önemli. Ana dili iyi öğrenmek, ardından tabii ki dediğiniz gibi İngilizceyi, mesleki boyutu özellikle doğru kavramak. Üniversite bu konuda çok destek veriyor. Ama bana sorarsanız ve ikinci hatta üçüncü yabancı dile doğru da yol almak gerekiyor.
Değil mi? Süreç devam ediyor.
Evet.
Yeter ki öğrenciler istesinler.
Evet.
Bu anlamdaki tabii ki destekler üniversite tarafından ve siz hocalarımız tarafından veriliyor, yönlendiriliyor.
Evet.
Bu çok kıymetli. Sevgili mezunumuza ben bu aşamada şunu da sormak isterim. Kimler tercih etsin bu alanı? Kimler uygun aday sizce?
Bence iletişim fakültesini önce öğrenmeleri gerekir. Buraya uygun insan karakteri diye bir şey yok.
Evet, değil mi?
Çünkü biz büyük bir havuzun içinden kendi istediklerimizi seçebilen bireyler olduk. Benim bir arkadaşım, aynı bölümdeyim. Bugün harika uygulamalardan harika tasarımlar yapabilen, kendi kendine bireysel çalışabilen, ayakları yere basan bir kadın oldu. Bense asla oturduğu yerde duramayan, enerjisini atmak için oradan oraya koşabilecek, herkesle iletişim kurmak isteyen cıvıl cıvıl bir insana dönüştüm. Haliyle buraya gelmesi gereken insan ben kimim diye sorabilecek olan insan olmalı. Çünkü burada kendini bulabiliyorsun.
Hı hı.
Çok fazla seçeneğimiz var. Çok geniş bir havuzdayız ve Başkent Üniversitesi bize güzel fırsatlar sunuyor bu noktada.
Çok önemli gerçekten.
Evet.
Peki son mesaj ne olur adaylara, üniversite adaylarına?
Kesinlikle vazgeçmesinler, umutsuzluğa kapılmasınlar. Gelecek kaygısından kendilerini sıyırmayı başarmak zorundalar.
Siz yüksek lisansa devam ediyorsunuz.
Evet, evet.
Eminim çalışırken eğitime devam etmek de çok kolay olmasa gerek.
Çok zor oluyor. <laughs>
<laughs> Ama önemli bir süreç tabii alanınızda fark yaratabilmek için.
Yüksek lisansı ben işte şey için yapmadım. Çalıştığım yerde bir terfi alayım ya da bir ileri gideyim gibi değil.
Hı hı. Hı hı.
Ben öğrenmek için geldim gerçekten. O yüzden hani
Güncellemek için belki bilgilerinizi.
hem bilgiyi güncellemek hem de lisans düzeyindeki bilgiyle yüksek lisans düzeyindeki bilgi aynı değil. Aldığımız eğitim aynı değil. Ben şeyi seviyorum. Bilmediğim bir şeyi öğrenip onu da konuşabilmek, onun hakkında konuşabilmek. Bana sohbet edebilecek kapı açtı yüksek lisans, öyle söyleyebilirim.
Ne güzel başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sevgili Yasin Işıldar'a da hemen burada son mesajını sormak istiyorum adaylara. Bir öğrenci gözüyle Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünü tercih etmeyi düşünen üniversite adaylarına son mesaj ne olur?
Yani burayı çok seveceklerini düşünüyorum. Çünkü iletişimin her boyutunu görüyoruz. Çok katmanlarına yani derinlerine iniyoruz. Katman katman ilerliyoruz. Yani sözel olarak seçilebilecek en iyi bölümlerden bir tanesi. Ben de çok araştırdım çünkü ders içeriklerine baktım. Alanda uzman hocalarımız var. Hepsinin uzman olduğu bir alan var.
Ve o alanlardan da gerek zorunlu gerek seçmeli dersler alıyoruz. Hatta şunu da eklemek isterim. Seçmeli havuzu çok geniş. Yani ben ilk buraya geldiğimde tanıtım günlerinde bana dedi ki hocalarımız, sen radyo, televizyon, sinema bölümünden de seçebilirsin. İletişim tasarım bölümünden de seçme ders seçebilirsin.
Biraz ne çalışmak istiyorsanız, değil mi?
Evet, yani bunu sana hem deneyim olarak sana yansır, hem de bu bir dönem veya iki dönem boyunca, hatta istersen 4 yıla kadar yani bu şekilde ilerleyebilirsin. Belli bir sayıda zaten seçmeli almamız zorunlu tutuluyor bu noktada. Yani çok farklı disiplinler sayesinde de kendilerini geliştirebilirler ve çok da daha fazla keyif alacaklarını düşünüyorum bu noktada.
Başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hocam, son mesaj, son söz sizin.
Aslında çok zor bir süreçten geçiyorlar. Seçim aşaması çok zor. Ben aslında hepsinin yeteneklerine uygun, mutlu ve verimli olabilecekleri bir bölüme yerleşmelerini diliyorum. Tabii ki bölüme bekliyoruz hepsini.
Tanıtım günlerine gelsinler, kaçırmasınlar.
Evet, çok kıymetli bir kesişme o.
Değil mi hocam? Evet, sizlerden birebir bilgiler almak mümkün.
Evet. Evet.
Sorular varsa, özel sorular varsa sizlere aktarabilmek mümkün. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli bilgileri paylaştınız, tecrübelerinizi paylaştınız, bizlere zaman ayırdınız.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür.
Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. İletişim Fakültesi bünyesinde yer alan Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünü bugün daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.